on üçüncü Bölüm Emanet. Yüce Rabbimiz buyuruyor ki, biz emaneti göklere, yere ve dağlara teklif ettik de onlar bunu yüklenmekten çekindiler. Sorumluluğundan korktular. Onu insan yüklendi. Doğrusu o çok zalim, çok cahildir. Yani gökler, yer ve dağlar emanetin hakkını verememekten ve bu sebeple cezaya çarpılmaktan korktular yahut emanete hıyanet etmekten korktular ve bu yüzden emaneti kabullenmek istemediler. Burada söz konusu olan emanet, yerine getirenlere sevap ve yapmayanlara ceza tereddüt eden ibadet ve farzlardır. El-Kurtubi şöyle der: en doğru görüşe göre emanet, bütün dini vazifeleri kapsar. Bu alimlerin çoğunluğunun görüşüdür. Fakat ayrıntılar konusunda farklı görüşler vardır. İbn Mesud radıyallahu anh'a göre ayet-i kerimede söz konusu olan emanet, bir başkasına geçici olarak emanet bırakılan mal vesaire ile ilgilidir. Yine İbn Mesud radıyallahu anh'tan gelen bir rivayete göre bütün farzlar emanet kapsamına girer. Bunların en ağırı ise emanete bırakılan maldır. Ebu Derda radıyallahu anh, cenazeyi yıkamak emanettir der. İbn Ömer radıyallahu anh der ki, İnsan bedeninde ilk yaratılan uzuv cinsiyet organıdır. Onun için bu kadın ve erkeklere benim tevdi ettiğim emanettir. Sadece yerinde kullanın. Onu koruduğunuz sürece ben de sizi korurum denilmiştir. Demek ki cinsiyet uzvu emanettir. Kulak emanettir. Gözler emanettir. Dil emanettir. Karın emanettir. Eller emanettir. Ayaklar emanettir. Emanete sahip olmayanın imanı da yoktur. Hasan-ı Basri radıyallahu anh şöyle der: Emanet göklere, yere ve dağlara arz edildi. Hepsi de içindekilerle beraber korkudan titrediler. Cenab-ı Hak onlara şöyle demişti: Eğer emaneti iyi kullanırsanız size mükafat veririm. Fakat onlar hayır, emaneti kabul etmiyoruz dediler. Mücahid radıyallahu anh şöyle der: Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Adem aleyhisselamı yarattı, emaneti ona teklif etti ve şartlarını söyledi. Adem aleyhisselam emaneti yükleniyorum dedi. Şüphesiz göklere, yere ve dağlara emanetin teklif edilmesi onları kabul edip etmemekte serbest bırakmak suretiyle yapılmıştı. Eğer onları mecbur tutmuş olsaydı hayır diyemezlerdi.
Kaffal ve daha başkaları da şöyle der. Ayetteki teklif konusu temsildir. Yani gökler, yer ve dağlar o kadar büyük olmalarına rağmen teklifi yüklenmeleri caiz olsaydı bile karşılığında sevap ve ceza bulunması sebebiyle şeriatın esaslarını taşımaları onlara ağır gelirdi. Yani teklifi yüklenip taşımak, göklerin ve yerin yüklenip taşımaktan kaçınacakları kadar gerçekten önemli ve büyük bir iştir. Ayet-i kerimede belirtildiği gibi insan bu emanet yükünün altına girmiştir. Onu insan yüklendi. Yani Adem aleyhisselam tohum aleminde belinden zürriyeti çıkarılıp emanet teklif edildiği zaman hakkını yerine getirmek üzere teklifi kabul etti ve Cenab-ı Hak Celle Celaluhu da bu konuda onlardan misak aldı. Doğrusu o çok zalim, çok cahildir. Yani insan bu yükü yüklenirken nefsine zulmetmiştir. Ne kadar ağır bir yükün altına girdiğinin farkında değildir. Yahut Rabbinin emirlerinin ne olduğu hakkında çok cahildir. İbn Abbas radıyallahu anh şöyle der. Emanet Adem aleyhisselama teklif edildi ve denildi ki bu emaneti içindekilerle birlikte al. Eğer itaat edersen seni bağışlarım, şayet isyan edersen sana azap ederim. Adem aleyhisselam emaneti içindekilerle birlikte kabul ediyorum dedi. Bu ifadelerle Adem aleyhisselam emaneti yüklendi. Henüz emaneti yüklendiği günün ikindiyle akşam arası kadar bir vakit geçmemişti ki o ağaçtan yedi. Ancak Cenab-ı Hak Celle Celaluhu hemen rahmetini arkasından yetiştirdi, tövbe ederek doğru yola girdi. Emanet kelimesi iman ile aynı kökten gelir. Kim Allah'ın emanetini muhafaza ederse Allahu Teala da onun imanını muhafaza eder. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Emaneti muhafaza etmeyenin dini yoktur. Ahdinde durmayan kişinin de dini yoktur. Şair şöyle der. Hırsından hıyanete rıza gösterenin boynu vurulsun. Ve emaneti korumaktan uzaklaşıp bir yanda duran, dini, insanlığı bir kenara atıp gidenleri takip eder zamanla birlikte bela ve musibetleri. Başka bir şair şöyle der. Başkalarına hıyanete rıza göstermeyi huy edinenler, zamanla sıranın kendilerine geldiğini görürler. Belalar hiç durmadan kötülükleri başına yağdırır, ahdinde durmayıp zimmetindekini çiğneyenlere.
Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, mümin hıyanet ve yalan bulunmayan her ahlakı kendisine huy edinebilir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diğer bir hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor. Ümmetim emaneti ganimet ve sadaka vermeyi angarya kabul etmedikçe hayır üzere olmaya devam eder. Yine şöyle buyurur. Size emanet bırakanların emanetlerine riayet edin. Size hıyanet edene siz hıyanet etmeyin. Sahihayn'da yani Buhari ve Müslim'de Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadis-i şerifte Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Münafığın alameti üçtür. Konuştuğu zaman yalan söyler, verdiği sözde durmaz, kendisine bir emanet verildiğinde hıyanet eder. Yani kendisine birisi güvenip bir sır verse ona hıyanet eder ve bütün insanlara onu yayar. Yahut kendisine mal, eşya ve para gibi maddi bir emanet bırakılsa onu inkar etmek, muhafaza etmemek ve izinsiz kullanmak gibi yollarla emanete hıyanet eder. Emaneti koruyup muhafaza etmek, mukarreb meleklerin, peygamberlerin sıfatları, ebrar ve muttakilerin huylarıdır. Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu şöyle buyurur. Allah size mutlaka emaneti ehli olanlara vermenizi ve insanlar arasında hükmettiğiniz zaman adaletle hükmetmenizi emreder. Allah size ne kadar güzel öğütler veriyor. Şüphesiz Allah her şeyi işiten, görendir. Müfessirler bu ayeti kerimenin şeriatın temel prensiplerinden pek çoğunu ihtiva ettiğini, ayetin yöneten ve bunların dışında kalan bütün mükelleflere hitap ettiğini söylerler. Öyleyse mazluma yardım edip hakkını almak, hakkı gözeten yönetici üzerine düşen bir görevdir ve bu bir emanettir. Yine Müslümanların mallarını, özellikle de yetimlerin mallarını korumak emanettir. Ayrıca halka dinlerinin hükümlerini öğretmek de alimlerin vazifesidir. Bu görev alimlerin muhafazasına verilmiş bir emanettir. Ana babanın da çocuklarını güzel bir şekilde terbiye ederek yetiştirmeleri gerekir. Çünkü çocuklar da onların yanında bir emanettir.
Nitekim Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Hepiniz çobansınız ve hepiniz sürünüzdekilerden sorumlusunuz. Zehrür Riyaz'da şunlar vardır. Kıyamet günü bir kul getirilir ve Cenab-ı Hakk'ın Celle Celaluhu huzurunda durdurulur. Allah Celle Celaluhu sorar: Filan kişinin emanetini geri verdin mi? Kul hayır ya Rabbi diye cevap verir. Allahu Teala Celle Celaluhu meleğe emreder, onu elinden tutup cehenneme götürür. Melek cehennemin dibine düşmüş olan emaneti adama gösterir. Onu cehenneme atar, dibine varıncaya kadar yetmiş sene aşağı doğru düşer. Sonra emaneti alıp yukarı çıkar. Cehennemin en üst tarafına varınca ayağı kayar ve yine yetmiş sene cehennemin dibine kadar düşer. Sonra yine yukarı çıkar ve tekrar düşer. Cenab-ı Hakk'ın lütfu ile Peygamberimizin şefaati sayesinde emanet sahibini razı edip çıkıncaya kadar adamın çıkışı ve düşüşü devam edip durur. Ebu Seleme radıyallahu anh'tan şöyle rivayet edilir. Bizler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanında oturuyorduk. O esnada namazı kılınmak üzere bir cenaze getirildi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sordu: Borcu var mı? Hayır dediler. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun namazını kıldırdı. Sonra başka bir cenaze getirdiler. Yine sordu: Borcu var mı? Evet var dediler. Peki geriye bir şey bırakmış mı diye sordu. Üç dinar bırakmış deyince onun da namazını kıldırdı. Sonra üçüncü bir cenaze getirdiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yine sordu: Borcu var mı? Evet var dediler. Peki geriye bir şey bırakmış mı? Hayır denince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem arkadaşınızın namazını siz kılın dedi. Katade radıyallahu anh rivayet eder. Bir adam geldi ve şöyle sordu. Ey Allah'ın Resulü, ben Allah yolunda sabırla sırf onun rızasını kazanmak için geriye dönüp kaçmadan savaşırken öldürülürsem ne buyurursunuz? Allah benim günahlarımı bağışlar mı? Evet, bağışlar. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu cevabı verince adam kalkıp gitmek istedi. Onu çağırdı ve şöyle buyurdu. Allah Celle Celaluhu kul borçları hariç şehitlerin bütün günahlarını bağışlar.